Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Narin. Aşağıdan kanalıma abone olmayı, bu videoma da like atmayı unutmayın.
Like atmayı unutmayın.
Arkadaşlar bu sefer yanımda Asmin yok. Ablam var.
Evet, ben varım.
İsmini söyle. Bir de merhaba de.
Ben Sıla, merhaba.
Evet, çok açıklayıcı bir şekilde dedi. Arkadaşlar kendisinde ana hesabı var. Hemen göstereyim ben. Gösteriyorum. Arkadaşlarım gözükmesin diye kapatacağım. Hesaba gelince açacağım arkadaşlar. Ve arkadaşlar hesabı da böyle 30 savaşçısı var. 14.000 kupa. Şöyle göstereyim. İşte şöyle. Leon çok iyi oynar. Max ben çıkarım. Gale'ı da ben çıkarım. Evet arkadaşlar başlayalım.
Başlayalım artık.
Hadi bakalım. Ben uzun zamandır bu arada Rosa ile oynamıyorum. Ben birçok karakterle oynamıyorum.
Ama şu an Search ile oynuyoruz. <laughs>
Evet ben...
Ben bunları alırım. Sen git başka yerlere.
Çabuk ol.
Ben çünkü Barzo yani gibi.
Aha burada bir Max'ımız var. Max'ımız.
Max. Şu para bana gelsin.
Şu an Max benim burada olduğumu biliyor. Bunu alır mısın?
Alırım canım.
Ben de bunları alayım.
Ben seni koruyayım.
Ben gittim. Beni koruyacağını <laughs> kendini.
Ben ölmem.
Bu arada ben de vurabiliyorum. Onlar unutmuş galiba.
Ya.
Search vuramıyor diyorlar. Bize saldırıyorlar. Bak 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 bak. Kendim pro zanneden Carl. <laughs>
Gelsin.
Evet şu an kendisi gelsin. Ben pusuda normal duruyormuş gibi yapacağım.
Kesin öleceğim yani.
Evet ben eşit yani Daryl'a nasıl ben kafa atarım ya?
Atamazsın işte sen.
Evet onun için hemen ölüyoruz.
Oha.
Hadi bakayım. Tok tok tok. <gasps> 12 ne?
Narin yine öleceğim.
Oha.
Allah'tan ben kaçtım.
İnanmıyorum ben yani şu an yaşadıklarıma, şu maçta yaşadıklarıma inanmıyorum ya.
Ben inanıyorum.
Carl nasıl yandan bize sıfır atar?
Mümkün değil. Ben olsam atarım.
Arkadaşlar bu arada yarın mega geliyor. Adam 10 yük yaptı ya.
He, adam gaza öldü.
Adam gazı ölsün. Ölmesine de. Ana.
O bit.
Dark Milk. Ben onu alırım. Ha, sen oradan sıkıştır canım.
Tamam.
Bak o gidip gelecek yani. Gelme şansı ben aldım bu arada.
Uy. Ya. Bu arada görevim var benim. 2 maç daha yapacağız. Tekrara bas.
Çıktım ki. Neyse ben bunu beğenmedim. Yani bu savaşçıyı.
Ben sana önereceğim. Hiç savaşçısı yok ama. <laughs>
Sakın Colt önerme. El Primo ya da.
11 tane karakter var ya. Jackie mi desem Daryl. Biraz hızlı seç.
Allah Allah.
Hadi birinciliği oynayalım.
Bak geçen el bir el oynamıştık, hatırlıyor musun? O zaman da öyle dedim, 5.
Hı hı.
olduk.
Yani oluyormuş işte öyle şey. Ay ben diyorum saklanıyorum ya.
Kesin Narin ya.
Eyvah şimdi yedim.
Aman aman.
Aman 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 aman. Aman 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 aman. Aman aman aman.
Al onu sen al.
Havada öldürdüm.
O da. Evet şimdi ben Allah.
Şu an bu arada bu birden korkmuyorum.
Ben korkuyorum.
Ben korkmuyorum.
Dans ettiğim benim ilacım olmaz.
Aha gittin öldün. Hadi Eser. Hadi.
He, Narin beni koru.
Evet bir takımı yok ettik.
Aferin sana.
Evet. Hoppa.
Şimdi şunlara kafa tutabilecek miyim?
<laughs> Ya adam ulti koyar koymaz öldü. Aha. Aha.
Aa, öldüm ya. Nasıl yaptım?
Öl. Öl.
Oha ölüyordum harbiden.
Hayır öl.
Vallahi.
Öl, ben öldüreceğim bu tiki. Bu tik.
Narin ya.
Gel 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 geldi. Aha bana çarpamadım. Ama ben ona çarpacağım şimdi.
Bunlar niye böyle?
Bilmem. Para yatırdılar galiba oyuna. Niye böyle oldu ki bu şimdi? Bir şey mi yaptılar ki?
Neyse birinciliğe oynadık harbiden.
Evet. Sıradaki Brawl Pass'ım ne? Bir bakayım ben. Kesinlikle kötü bir kutu. Evet. Savaş kutusunu istemem.
Benim şu anda 2 tane biriktirdim.
Ama savaş kutusundan 2 tane efsanevi çıkardı.
5'teyim.
Bu nasıl iş? Evet. Kendi hesabım değil. Küçük hesaplarıma 2 tane Sandy çıkardım. Biri ablamın hesabına, biri de bana.
Bana da Sandy çıktı.
Şey çıkardım.
Sen olmasan bana nasıl karakter çıkacak?
İsmini vermiyorum hesabın. Çünkü
Yo ver, bir şey olmaz ki.
Las Kapat'ı mı çıkarmıştım? Las Kapat'ı çıkardım.
Hayır. Öyle bir hesabım yok benim.
Doğru. Yoktur da.
Var.
<gasps> Ultiyi ben koyabilirdim.
Hayırdır yani sen hayır.
Sen de ölebilirdin. <laughs> Öldüm.
Öldün zaten.
Evet. Videomuz 6 dakika olmuş.
Tekrar oyna tekrar.
Evet. Bu arada güncellemede haberimiz yoktu. <laughs> Yarın mega gelecek diye gün sayıyorum arkadaşlar.
Ne zaman geliyor?
Yarın mega kutu geliyor. Bedava.
Niye bedava?
Ama nereden bileyim, Brawl Stars abicimiz öyle istemiş.
Çünkü bizim paramız. Belki kız.
<laughs> Bilmiyorum.
Şu Byron abi.
O beni gördü, o Piper yani. Piper.
Bir de alabilsen ya şaşıracağım.
Hoppa. Ben şimdi birazdan öleceğim, o zaman şaşıracaksın sen. Şöyle yapayım da.
Alayım.
Ya orada Piper çıktı, o nasıl ona vurdu?
Selam.
Kaç. <laughs> Aldık adamların.
<clears throat> Yo niye kaçıyorum? Ben buradan Shelly'yi bile alamam yani.
Adamların yüklerini aldık. Kaç. Arkadaşlar bu arada siz benim ilk defa böyle konuştuğumu gördünüz.
Aa, lo lo lo. Ne?
Yani ben böyle konuşmam. Ama çok güzel attı.
Piper beni ağlattı.
Piper abimiz yani Piper çok güzel attı.
Ablamız, teyzemiz, yengemiz. Her şey. Narin.
Ben farkındayım. Böyle olduğu için yaklaşamıyorum. Tamam. Ya bu şeyden korkan ilk defa bir Daryl gördüm.
Ya.
Sen niye benim killerimi almaya çalışıyorsun? Sonra affedersin de.
Çünkü hayır. Ah geliyor.
Ben korkmuyorum. Öldürebileceğini düşünüyorum ve öldürdüm. Baksana çok güzel değil mi ya? Kaç, kaç, kaç. Evet videomuz bu arada.
<laughs> Yo.
Evet ya, bu takımlar bizi yener.
Bence yenemez. İkimiz bir olursak yenemez. Mesela biz şunu alırsak yenemez. Şunları yani.
Ben de mesela bir seviye atlarsam yenemez. <laughs> Bir de yeniliyormuşuz. Ya düşün, daha Nita'yı alamıyorum ya.
Oha biz öldük.
Havada öldüm.
Şimdi biz üçüncü mü olduk? Evet.
Hayır ondan değil, havada öldüm.
Üçüncü olmuş.
Çok iyi. Çok iyi. Nice. Hazır ver. Kesinlikle hazır vermeyecek. Ben artık biliyorum yani ben. Go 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 go. Ranks one.
Görevlerime bakıyorum hemen. 3 maç gold.
Arkadaşlar videoya kaç like istiyorsun sen? Sen belirle.
Yani kaç abonem var?
30. Abonelerinizi çekmeyin arkadaşlar ya.
30'sa 10 like.
Olur sen bir düşünün ya. Kaç haftada? Kaç haftada bir like?
5 günde 10 like.
Ama senin kalmış. 4 can. 4 can. Ben sana şaşkınım. Ben bir Surge almak istiyorum.
Alamayacağım.
Surge abi seni alabilir miyim?
Ben aldım ki. Ya. Otomatiğe basarsan böyle olur.
Ben her zaman otomatiğe basıyorum ki. Nişan alarak yapamıyorum mesela ben.
Ben alırım mesela.
900 koltuğu Sayın ablacığım. Birazdan sonra videomuzu bitirelim mi?
Adamlar nerede ya?
Biraz daha yapalım. Hadi seni kıracağım.
Neredeler? Orada mı? Adam.
Burada bir tane var mı? Aha.
Colt da doğdu.
Bu ne? Ben nasıl öldürdüm? Hadi bu el seri bir el istiyorum. Olur mu? Oluyor mu?
Olur.
Güzel. Ben öyle düşünmüştüm zaten. Proların açışı budur. Neyse evet. Ama search'te girmeyeceğim bu sefer. İptal. Nasıl bir şey ya?
Like.
Dur şimdi senin kilini alacak bir karakter alayım bir görsün.
Narin.
Efendim abla.
Hazır.
Verdim. İddiaya giriyorum.
Girme.
Zaten giremedim. Arkadaşlar bu videoya gelsin diye zor ikna ettim bu arada. Gelmiyor.
Seni öldürecek, haberin olsun.
Rasi.
Öldürmedi. Öldürdü.
Beni zaten ne zaman öldürme dediğim kişiler öldürüyor ya. Ben yoruldum.
<laughs>
11.000. Ay 11.000 demişim. Keşke abonemiz çoğalsa ama pek sanmıyorum. Arkadaşlar bu arada diyorsunuz ki açıyorsun işte uygulamayı, çekiyorsun videoyu.
Nasıl öldürdüm ama adamı?
Yok öyle bir şey.
Yine ben aldım.
Çünkü arkadaşlar ben bu videolarda emek veriyorum.
Edgar'la hiçbir şey yapamıyoruz.
Tekrardan başlatıyorum. Haksız mıyım?
Nano seni öldürüyor. Gitme. Ultisi var. Ben sana dedim ultisi var diye.
Evet bu el bu kadardı. Umarım arkadaşlar videomuzu beğenmişsinizdir. Beğenmişsinizdir. Bu arada kapanışı sen yap abla.
Hayır hayır sen yap. Gerek yok.
Kanalıma abone olun, bu kadar. Yeter yani. Abone istiyorum artık. Like'tan da vazgeçtim. Çünkü arkadaşlar kimse abone olmuyor.
Kutuları açıyorum, hiçbir şey çıkmıyor.
Kimse like atmıyor. Ben üzülüyorum.
Yani iki büyük kutu, bir tane savaş kutusu açtım. Hiçbir şey çıkmadı.
Ben 4 tane kutu açtım. 2 büyük kutu, bir savaş kutu, bir de mega kutu. İçinden 0 tane bir şey çıktı.
Neyse hadi kapanış yap.
Evet arkadaşlar, görüşürüz. Bay bay. Aşağıdan kanala abone olun. Günlük videolarımız devam edecek. Yarın tekrar ablamla bir video çekeceğim arkadaşlar. Görüşürüz.
Bay bay.
Bay bay.